Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Zaten demin ayrılmıştık kanalımızdan. Şu anda yolları izliyorsunuz. Önümüzde bir Citroen C4. Sen sola dönmeyecek miydin buradan? Ha, ileriden dönecek. Kaos hüküm sürüyor ama buralar gerçekten düzenli yani. Çünkü şehrin içinde değiliz şu anda. Görece içinde değiliz yani. Kırmızı duvarlarıyla olsun, yoldaki motorlarıyla olsun.
Kırmızı delikli duvarlar hocam onu da özellikle.
Marrakeş'imiz cennetten bir köşe. Onlar biliyorsun air conditioning yani.
Öyle mi?
Tabi.
Hava alsın diye.
Ha. Allah olsun ya.
Vay, adamların kafası bayağı çalışıyor ya.
Gerçekten öyle.
Hocam gittiğimiz yer bak tabelada gördüğümüz gibi O, I, Rika, Orika ve o kimden?
Evet.
Yani o kimden diyor yani, anladın mı?
Bakın
Türkçe bir kelime.
tabelayı herkes gördü zaten şu anda kayıtların altında.
Gördü.
Şu anda sola dönmeye çalışıyoruz ama herhangi bir ışık efendim, bir kural
Hocam yok.
öyle bir şey olmadığı için güçlü olanın döndüğü, refleksleri kuvvetli olanın döndüğü, bazen bir takım kazalar olduğu bir meydandayız.
<laughs>
Bacanak aman verme, aman verme, dön.
Sola dönüş var değil mi? <laughs>
Biz zaten yabancı plakayız.
Evet.
İzmir'den geldik.
<laughs> İzmir'deki 35.
Yabancı plaka.
Zaten hocam o kimden diyor ya, onun yani bizim hani şey vardı ya.
Kötü espri yapma.
<laughs> Shakespeare.
Kötü espri yapma. Kötü espri yapma. Ben küfür ettirme burada. Royal Mirage Hotel Deluxe. Deluxe'muş o abicim otel. Gidelim biz bu otelde kalalım.
Hocam zaten bildiğimiz gibi Shakespeare'in aslı Shakespeare'dir yani.
Ya senin ben geçmişini sikeyim. Şurası bizim demin şey, bana ilaç aldığımız şey değil mi orası?
Eczane evet. Yok oğlum.
Orası mıydı?
Yok abi, hiç alakası yok.
Bir zamanlar o. Hayır ya.
Şu anda tam aksi istikamette gidiyoruz.
Ha ama orada böyle bir, o da böyle bir sokak arası bir yerdeydi ya, onun için dedim.
Tam aksi istikamette gidiyoruz. Şu anda dağlara.
Şu anda solumuzda bak bir tane bir şey var. Ne diyor?
Demek
Royal Mansour.
Royal Mansur. Burada otel falan var.
hocam bu buranın en lüks oteli.
Oo.
Ha öyle mi?
Royal Mansur evet.
Abi biz gelişimizde bir daha Royal Mansour'da kalalım.
Kalalım bence de. Günlüğü 5000 Euro'dan.
Kaç bin eurodur oğlum?
5000 Euro yoktur da 1000 Euro vardır günlüğü.
Ah siktir oradan.
Bak abi. Bak abi.
Abi.
Buranın en lüks oteli.
1000 euro ne lan?
Arkadaşlar biz şu anda günlüğü yaklaşık 50 Euro'dan kalıyoruz.
<laughs> Abi.
Aldığımız hizmetler 3 tane havlu aldık. 2 tane şey aldık ama bence evimiz güzel. Ben evimizden
Bence çok iyi. Villa bir defa abi. Her türlü
operasyonlara.
açık alanlara açık.
Evet. Bir hamak var.
Hamak var. Kuşlar var.
Evet kesin. Sabahleyin öten kuşlar var.
Öten kuşlar var.
Aynen öyle.
Kuşlar huzur doluyorsun ya.
Oh.
Hocam şaka maka 1567 dolar diyor ya.
Hocam biz boşa konuşmuyoruz ya.
Gerçekten öyle. Gerçekten öyle. İyi ki yanımızdasın.
Lütfen ya.
Benim arkadaşlar gözüm akıyor. Siz neyse ki bunu görmüyorsunuz.
Aha deve. Deveye binmek isteyen arkadaşlar varsa adresi biliyor.
Arkadaşlar herkes deveyi adresi biliyorlar artık. Royal ne otelin onun yanı.
Onun yanı. Tam çapraz köşesi.
Benim şu anda mesela işte herkesin dertleri başka. Benim de şu an gözüm akıyor mesela hani. Demişler ya işte ah bir sağlık bir sağlık demiş o da.
Deve. Hey gidi hey.
Demiş ki aa sağlığım yerinde olsaydı da deveye binmesem de olur.
Öyle mi?
Tabii öyle demiş. Şimdi ben de öyle diyorum.
Kim demiş onu?
Sağlığım yerinde olsun da deveye binmesem de olur.
Tamam.
Ama sağlığım yerinde değil. Gözüm akıyor abi.
Ben binerim abi senin yerine.
Dur bir dakika.
Gürkan hocam biner. Neticede Gürkan hocam alışkın bu işlere.
Oğlum yavaş sür. Şu an çekimdeyiz.
Pardon hocam. Düz mü gidiyoruz reis?
Düz.
Düz gidiyoruz.
Düzden galiba soldan gibi.
Az
Ha şurası düz gidecek gibi evet. Aa geliyor. Yol bizim ama biz çünkü niye kavşağın içindeyiz?
Hı?
Öyleyiz de.
Ama motorların bundan pek haberi yok.
<laughs>
Sava dedi. Yani
Très très bien. Yani diyor ki sabah nasılsın diyor hocam.
haberler nasıl?
Ne örüyorsun diyor. Aslında nasılsın derken yani şiveli bir nasılsın o. Buradan sağa döneceğiz gibi duruyor hocam. Dönelim hocam, ne yapalım yani illa dönmek gerekiyorsa. Kaçmış hız limitimiz? 60 mı? 60 yaparız abi biz ya.
Sağ taraf ne abi?
Abi orası
Bu sağ taraf hükümet binası. Belli ki burası üniversite, bir kompleks.
olabilir. Palas'ta kongres olabilir.
Arkadaşlar benim şu anda çekim yapan telefonun altından peçete alıp gözümün kenarından akan irini silmem gerekiyor. Onun için telefonu kapatma, yani kaydı son veriyorum. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Ve arkadaşlarınıza da tavsiye edin. Çok güzel bir kanal var. Sürekli izliyoruz gibi.
Müzikler de güzelmiş bayağı ha.
Harbiden güzel.
Messi var lan.
Aynen. Bunlar çok severler Messi'yi.
<laughs> Messi'yi bile gördük Marrakeş.
Çık.
Adamın depo kapağı açık kalmış bagaj.
Adam Turaya biniyor, depo kapağı açık.
Vallahi ya. Bir şey olmaz ona ya.
Oğlum demin şurada Türk filmi afişi vardı galiba.
Hadi ya. Sağdan mı dönüyoruz?
Bence ha burada.
Burası herhalde yeni yapılaşma bölgemiz arkadaşlar.
Evet, kat karşılığı burada müteahhitler buraya gelebilir arkadaşlar.
Şu soldaki arsayı
Oldukça bakir alanlar var.
aynen bakir alanlar var. Çöl.
Çöl.
Marrakeş Golf City'nin yanındayız şu anda. Tamam, ben kapatıyorum artık, yeter.
Burada kat karşılığı oranları %40'mış zaten. Müteahhitler direkt buraya bence gelir.
Peki diyelim şimdi burayı boşaltacağız. Kira yardımında da bulunuyorlar mıymış?
Tabii devletimiz burada şey yardımında bulunuyor. Sana bir tane çadır veriyor.
Ama mesela
Çadır yardımında bulunuyor. Polis bize kameraya çekiyor.
öbür tarafa bakıyor.
Yok, bize bakıyor oğlum. Bize bakıyor.
Evet ama biz tedbirli adam olduğumuz için sorun yaşamadık.
Hızımız 60.
Arkadaşlar demin radarı siz tabii görmediniz. Neyse, iyi çalışmalar diliyoruz. Radar böyle bayağı anam babam bakıyordu adam. Hadi <laughs> yani gözle bakmıyor tabii, elinde bir cihaz var ama yani ne kadar güvenirseniz işte. Bir de burada şey yokmuş arkadaşlar, onu da öğrendik. Alkollüyü hüfletme cihazı yokmuş. Hani tabii diyelim üfletti ne?
Öyle mi?
İşte 2 promil çıktı. Sağdaki zenciyi görüyor musunuz arkadaşlar? Overheating diyor arkadaşlar. Araç şeyin altında olduğu için çok ısındı kamera. Hadi görüşürüz, kapatıyorum. Okey.